Merhaba, ben Gül. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Meksika biberi olarak bildiğimiz jalapeno biber turşusu yapıyoruz. Biber turşusunu yaparken elimize mutlaka eldiven takalım. Biberin görüntüsü oldukça güzel, tatlı, şirin görünüyor fakat çok fazla acı. Eldiven takmadan doğramaya kalkarsanız bunun acısı günlerce sürebilir. Vücudunuza veya gözünüze kesinlikle dokundurmayın. Biberlerimizi birkaç kez sudan geçirdikten sonra sap kısmını atıyoruz ve ince ince dilimler halinde doğruyoruz. Yarım santimetre kadar veya biraz daha kalın olabilir. Çekirdek kısmını atmıyoruz. Bunun özelliği çekirdeğiyle birlikte olması. Biberlerimizi doğradıktan sonra ben birkaç kez yıkamak istiyorum. Çünkü çok fazla acı. İnceliğini de şöyle göstereyim. Bu incelikte doğruyoruz. Ben çok fazla acı sevmediğim için biberleri en az 3 kere yıkadım ve süzdüm. Siz acı seviyorsanız eğer yıkamanıza gerek yok. Hatta suyun içerisinde yarım saat kadar beklettikten sonra da süzebilirsiniz. Süzdüğümüz biberleri turşu yapmaya başlıyoruz. Küçük cam şişelerimizin içerisine bir miktar sarımsak ekledik. Üzerine de biberlerimizi yerleştirmeye başlayalım. Turşumuzu küçük cam şişelerde yapıyoruz. Büyük şişelerde, kaselerde yaptığımız takdirde kapağını açıp kapattıkça ilk günkü tazeliğini ve lezzetini kaybedecektir. Bu arada şişelerimizi ve kapaklarımızı da kaynar suyun içerisinde 5 dakika kaynatalım ve sonrasında turşu yapmaya başlayalım. Kapaklarımızın da yeni olmasına dikkat edelim. Biberlerimizin arasına tekrar sarımsak yerleştiriyoruz. Üzerlerini biberle dolduruyoruz. Şişeler doluncaya kadar biberlerimizi sıkı sıkı bu şekilde yerleştiriyoruz. Malzemelerimizi ekleyelim. Bir çay kaşığı dolusu limon tuzu, bir çay kaşığı toz şeker, bir çorba kaşığı kaya tuzu. Yemeklik tuz kullanmıyoruz. Turşumuzun erimesine neden olacaktır. Kaya tuzu olması gerekiyor. Bir çorba kaşığı tepeleme kullanıyoruz. Sirkemizi üzüm sirkesi kullandım. Yarım çay bardağından biraz fazla kullanıyorum. Diğer şişeye de aynı malzemeleri ekledik.
Turşumuza kaynar su kullanacağız. Kettle'da suyumuzu mümkünse en az 2 kere kaynatalım. Direkt kaynar olarak turşumuzun üzerine suyu boşaltıyoruz. Şişemizi iyice dolduruyoruz ağzına kadar. Bu arada turşumuzun içerisine nohut kullananlar da var. Nohut da kullanılır turşuya fakat suyunu bulanıklaştırır. Kapaklarını kapatıyoruz, sıkılaştırıyoruz iyice. Bu şekilde en az 2-3 hafta kadar bekletelim. Kapağını açtıktan sonra buzdolabında muhafaza etmemiz gerekiyor. Buzdolabı dışında olursa çabucak bozulacaktır. Turşumuzun olmuş halini de göstermek istiyorum. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.